Dün Saba Tümer'le bugüne konuk olan podyumların en başarılı mankenlerinden Serenay Sarıkaya yaptığı açıklamalarla herkesi şaşırttı. Canlı yayında şarkı söyleyen Serenay, Tolgahan Sayışman'la ayrılığı sonrası da ilk kez bu kadar açık konuştu. Hep birlikte izliyoruz.
Hem şarkıcı,
Söyle buldun mu aradığın aşkı söyle.
hem manken,
Wanna put me on their arms so they maximize the charm.
hem dansçı,
E dansçıyım zaten.
hem de oyuncu.
Önce bir merhaba, hoş geldiniz çocuklar filan desen anneciğim.
On parmağında on marifet. Serenay Sarıkaya.
Well, I guess what they say is true. I could never be the right kind of girl for you. I could never be a woman.
Magazin dünyasının güzel oyuncularından Serenay Sarıkaya geçtiğimiz gün Saba Tümer'le bugünün konuğuydu. Keyifli geçen programa Serenay Sarıkaya'nın güzel sesi vurdu damgasını.
Yine eskisi gibi beraber olsak, ne olur sanki geçenleri unutsak. Hayat bitse dünya dursa, ölüm bile olsa, biz hiç ayrılmasak.
Buğulu sesiyle herkesi büyüledi.
Söyle buldun mu aradığın aşkı söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına?
Serenay Sarıkaya ile bu müzik dolu dakikalara geçmeden önce güzel oyuncuyla ilgili önemli bir detayı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Müziğe olan tutkusunun dışında Serenay Sarıkaya aynı zamanda defilelerin de aranılan mankenlerinden.
Changing my mind over matter, been aching inside through a smile.
İncecik ve fit vücuduyla da podyumların tozunu atıyor Serenay Sarıkaya.
E, evet inceyim. Yani otuz dördüm ama sıfır değilim. Yurt dışındaki mankenler çok çok daha e, ince.
'Cause all I need is sunshine.
And someone to say it's alright.
Mankenlik bir yana oyunculukta da çok başarılı Serenay Sarıkaya.
Abartıyorum öyle mi? İzle o zaman.
Oyunculuğu öylesine seviyor ki Serenay, onun için oyunculuk adeta bir yaşam stili gibi.
Oyunculuk yapmasaymışım bu kadar mutlu olamazmışım. Ee, kesinlikle e, benim için en doğru ve en ilerlemeyi düşündüğüm ve en tatmin eden mesleklerden bir tanesi. Peki, keyfim bilir. Hadi öptüm o zaman hepinizi. Ciao.
Şaşıracaksınız ama Serenay Sarıkaya tüm bu meziyetlerine bir de dansçılığı eklemiş.
E, dansçıyım zaten. Bayağı e, yedi yıl oldu. E, salsayla ilgileniyorum. Ama onu artık size gösterebileceğim bir yer yok <laughs> maalesef. <laughs> Onu da yapmak isterdim ama.
Her yerinden yetenek fışkırıyor. Ve geliyoruz yeniden Serenay Sarıkaya'nın o müthiş yeteneğine. Sesi o kadar güzel ki şarkı söylemeye başladığı anda Saba Tümer'le bugün stüdyosunda adeta herkes donup kalıyor.
Uzun zamandır hasret kaldım yüzüne. Muhtacım inan senin bir tek sözüne. Yalvarsam ağlasam kapansam dizine, döner miyiz yine eski günlere?
E artık albüm teklifleri arka arkaya gelir Serenay Sarıkaya'ya.
Daha sonraki planlarım onlar. Yani o tarz e, teklifler geldi, e, yakın çevremden de geldi ama şimdi biraz daha öyle daldan dala atlamak istemiyorum da biraz e, oyunculuğun tadını çıkartıp hazmedip istediğim yere gelip belki daha ilerleyen zamanlarda yapacağım.
Peki onu sahnelerde görür müyüz kısa bir zaman içinde?
Sahnede görebilir misiniz bilmiyorum. O bir esmesi lazım ama e, müzik eğitimi falan almayı istiyorum tabii ki. Çok büyük bir e, artı çünkü bir oyuncu için.
Söyle buldun mu aradığın aşkı söyle.
Sesinin güzelliğini ne zaman fark ettiğini çok merak ediyoruz. Anlatır mı bize acaba?
Ben hep şarkı söylemeyi çok sevmiştim. Evde böyle bağırarak şarkı falan söylerdim. Annem hep söylerdi zaten işte, aa sesin çok güzel falan diye. Sonra bir arkadaşım benim var, müzisyen. Ee, onunla birlikte gittiğimiz yerlerde söylemeye başladım.
Yoksa yalnız mısın sen yine benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına?
Ne diyelim, on parmağında on marifet diye buna denir herhalde. Bir alkış bizden Serenay Sarıkaya'ya.
Check, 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 check.